Saygıdeğer Taşovalı hemşehrilerim, tekrardan ben sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Malum önümüzde bir seçim var. Bu seçim Türkiye Cumhuriyeti'ne hiç de uyumu olmayan bir başkanlık sistemini göndermek için yapılacak olan bir seçim. Bu seçimde milletvekili adaylarımızın başvurularını kabul ediyoruz. Taşova'mızdan da aday adaylık başvurusunu yapan Sayın Ali Rıza Ağış'a çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendisine sözü veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli Ömer Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Partimizin, Taşova'mızın başkanı Ömer Özalp merhaba. Uzaktan yakından gelerek bu güzel günümüzde bizlere eşlik eden değerli halkımız, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. İlk olarak sözlerime üzülerek söyleyeyim, 6 Şubat'ta geçirmiş olduğumuz depremde kaybettiğimiz ve maalesef dün yine yaşadığımız bir afet, selde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza başsağlığı diyoruz ve tüm yakınlarına sabırlar diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz.
Buraya da ben şey, telefon fotoğraf.
Biz Ağış ailesi olarak 1998'de yaptırmış olduğumuz yeni mahalleyi ilkokulla milli eğitime bağışlayarak amcamızdan aldığımız bayrağı önlere taşımaya sürekli gayret ediyoruz. Ve yine aynı yıllarda kurulmuş olan TEKVA, Taşova Sosyal Eğitim ve Kalkınma Vakfı'yla yüzlerce öğrenciye burs verdik ve şu anda burslarımız devam etmektedir.
Ankara'ya nasip olursa gittiğim zaman Taşova'dan Merzifon'a, Amasya'dan Göynüce'ye, Suluova, Hamamözü, Gümüşhacıköy hiç fark etmeksizin kültürel, sportif, ekonomik ve ticari faaliyetlerini sürekli geliştirmek için çalışacağım ve didineceğim. Ülkemizin geldiği son noktaya baktığımız zaman okullarında andımızın okunamadığı maalesef okullarımız ve milli bayramlarımızın kutlanamadığı unutturulmuş bir milli bayramlarımız var. Bunu 15 Mayıs'ta Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde hep beraber aydınlık yarınlara sizlerin desteğiyle beraber ulaşacağız. Ben tüm sivil toplum örgütlerinde elimden geldiğince yer almaya çalıştım. Geçmiş dönemde 2020 yılında çevremizi katletmek isteyen, doğamızı, ormanımızı, sularımızı katletmek isteyen, siyanürle altın madenciliği yapmak isteyen insanlar duyduğumuz zaman hemen bir araya geldik. Sevgili encümenimiz Duran Yeter'le beraber işe baş koyduk ve hep birlikte platformu oluşturduk. Şu anda platformunun sözcüsü olmaktan, basın sözcüsü olmaktan gurur duyuyorum. Vekil olduğum zaman çevreyle ilgili, suyumuzla ilgili, ormanımızla ilgili daha duyarlı davranacağıma buradan şimdiden sözünü veriyorum sizlere. Ve Ankara'ya gittiğim zaman Amasya'mızın il ve ilçelerinin tüm altyapı sorunlarını ve sorunlarını çok iyi biliyorum. Ondan dolayı da altyapı sorunları, eğer bir köyümüzde sular kesiliyorsa, kanalizasyonu yoksa orada beni bulacağınız, direkt arayabileceğiniz bir kardeş olacağınızı unutmayın. Ve bizler Özgür Ağış ve oğulları olarak bugünlere ticaretimizde vermiş olduğumuz, sanayicinde vermiş olduğumuz emeklerle geldik. Babamızın çok güzel bir öğüdü var bizlere. Oğlum büyüdükçe küçülmeyi bilin diyen bir ahlak anlayışıyla, terazinin kefesi hep müşteriden yana olacak anlayışıyla bugünlere geldik. Şükürler olsun.
Ve biz bu şekilde yetiştirildikten sonra ticariyle geleceğimizi gösterdiğimiz başarıyı Rabbim nasip ederse mecliste, siyasette de taçlandırmak istiyoruz. İnşallah. Ve bundan sonraki söylememde şunu söylemek istiyorum. Taşova'nın organize sanayi bölgesiyle ilgili elimden ne geliyorsa sonuna kadar yapmaya hazırım. Ve sözlerimi birlikte yürüyeceğiz, birlikte başaracağız. Aydınlıklı yarınlar 15 Mayıs'ta hepimizin olacak. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah
Hoş geldin.